Pençe-Kilit Operasyonu'ndan da şehit haberi var. Milli Savunma Bakanlığı mevziye yıldırım düşmesi sonucu uzman çavuş Sait Toktaş'ın şehit olduğunu açıkladı. Memleketi Nevşehir'de toprağa verilecek şehit.
Acı haberi Milli Savunma Bakanlığı duyurdu. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre Pençe-Kilit Harekat Bölgesi'nde Türk askerlerinin bulunduğu mevziye yıldırım düştü. Yıldırımın isabet ettiği uzman çavuş Sait Toktaş şehit oldu. Sait Toktaş 27 yaşındaydı. Bekar olan asker 5 yıldır Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapıyordu. Şehidin Nevşehir'de yaşayan ailesine acı haberi askeri yetkililer verdi. Baba ocağına Türk bayrakları asıldı. Sinir krizi geçiren yakınlarına sağlık ekipleri müdahale etti. Uzman Çavuş Sait Toktaş için Boğazköy'ünde tören yapılacak. Cenazesi namazın ardından son yolculuğuna uğurlanacak.